Emsile adlı kitabın son dersini yapıyoruz. Cezim, emsilede cezim. Emsile ile ilgili tabi kısa notlar şeklinde bunu paylaşıyoruz. Cezim sakin alametidir. Bu cezim bir kelimenin sakin olduğuna alamettir. Ve bu cezim bazen harekenin hasfiyle olur. İşte yensuru kelimesi lem başına gelince lem yensur. Burada harekenin hasfedilmesiyle oluyor. Hasfu ahir, yani ikinci cezim şekli ise hasfu ahirdir. Yani son harfinin hasfedilmesi. Bu harekenin hasfiydi. İkinci sakin alameti ahirin hasfı, yani son harfin gitmesidir, silinmesidir. Üçüncü cezim alameti nunun hasfedilmesidir. Sondaki nunun. Mesela yensurani başına lem geldiği zaman lem yensura, buradaki nun hasf oluyor. Cezim midir artık bu? Yani biz şu yensuru kelimesine meczum diyeceğiz. Cezimlidir diyeceğiz. Cezim alameti nedir? Hasfın nundur, nunun gitmesidir diye söylememiz lazım. Evet, 7 yerde nun düşer. Aslında 7 değil. Çünkü burada aslında yensurani, tensurani tek var. Bu tensurani, tensurani mükerrerdir bu ikisi. Dolayısıyla 1 yensurani, 2 tensurani, 3 yensurune, 4 tensurune, 5 tensurine. Bu ef'ali hamse denir buna. 5 fiil. Bu 5 fiilde cezim alameti nunun düşmesidir. İkisi tesniye, ikisi cemi, biri de muhatap müennestir, müfred. Bunlarda çünkü nun var. Kaç yerde hareket düşer? 5 yerde düşer. Nen suru iken nensuru, lem başına gelse lem nensur, ensuru ben yardım ederim, lem ensur, tensuru sen yardım edersin, lem tensur, tensuru bu sefer müennes gaib, burada olmayan müennes gaiptir. O lem tensur olur. O yardım etmedi müennes. Bir de yensur. Yensurudur, yensur olur. O da müzekker, o yardım etmedi anlamında lem yensur. Burada hareket düştü.
Eğer bir kelimenin sonu ille ise, illetli harf ise, yani vav ya da y'li ise ahiri yani harfi düşer. Bu vav ve ye düşer. Bunlar cezme tahammül edemezler. Yani vav da ye de cezim yapılamıyor. O nedenle direkt düşüyor. Harekeleriyle beraber giderler. Hem harekesi hem kendisi gider. Ne gibi? 5 yerde bunlar da düşüyor. Aynı bu yukarıdaki şu 5 yer onlarda düşüyor. Mesela yer miyudur. Yer miyu normalde hareke almıyor. Yermi oluyor. Başına lem gelse lem yermi olmaz. Sonda çünkü harfi ille olduğu için ye o dayanamıyor cezim olmaya. Yani burada lem yermi burada bir ye şeklinde şurayı da cezim yaptığımızda olmaz. Niye? Normalde lem yansur R'de cezim duruyor ama sonda iken harfi ille olan y'de cezim durmuyor. Tahammül edemiyor. Bu nedenle düşüyor. Ne kalıyor? Lem yermi. Yani mim harekesi neyse o şekil kalıyor. Termi yani termiyu sen atarsın. Lem termi sen atmadın anlamına gelir. O da hasful ahirdi. Bir daha bakayım ben onu bir daha söyleyeyim. Yani emsiledeki lem başa geldiği zaman cezim eden lem 3 iş yapar. Ya harekeyi düşürür ya son harfi düşürür ki harfi illa olan y ve vav'da, ya da nunu düşürür. O da ef'ali hamse 5 fiilde nunu düşürür. Nun var bakın sonlarında nun olan fiiller. Burada da nunu düşürür. Cezim alameti olarak. Lem muzarinin başına gelir. Bu muzarinin başına geldiği zaman 3 iş yapar. Bir, zamanı değiştirir. Yensur yardım eder. Lem geldi mi lem yensur yardım etmedi. İki, sigayı değiştirir. Yani nunları düşürür, harekeyi düşürür. Yani 7 tanesinde nun düşürür ki buna 2 tanesi mükerrerdir dedim. 5'inde de hareke düşürür. Etti 12. Harekeyi cezim yapar. Düşmeyenler hangileridir? Onu da şimdi tespit edeyim. Yani lem geldiği halde onda bir değişiklik olmayan hangileridir? Bakalım. Lem yensur. Değişiklik oluyor hareke. Lem yensura nun düştü. Lem yensuru nun düştü. Lem tensur hareke düştü. Lem tensura hareke nun düştü. Lem yensur ne? Bir şey düşmedi. Evet, burada düşmüyor.
Yensurne, lem yensurne. Aynen kalıyor. Bakın yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurne. Lem başa geldiği zaman da lem yensurne bu aynen kalıyor. Bu değişmiyor. Evet. Tensuru, tensur, lem tensur yani sen yardım etmedin muhatap erkeğe diyoruz. Tensur hareket düştü. Tensura nun düştü. Tensuru, tensurune idi. Tensuru nun düştü. Tensuri nun düştü. Çünkü bunun aslı tensurine. Müennes muhatap. Müfred. Tensuri bu tensura yine nun düştü. <coughs> Elhamdülillah. Evet. Tensur ne? Burada da yine düşmüyor. İşte iki düşmeyen bunlarmış. Bunu da böylece tespit etmiş olduk. Tensur ne? Yani başında lem olsa da budur, olmasa da budur. Cezim hali de aynı şekli koruyor. Ensur, ensuru idi, hareket düştü. Nensur, nensuru idi, hareket düştü. Hareket düştü orada. Böylece beşinde hareket düşüyor. Yedisinde nun düşüyor. İkisinde ise onda şuraya not alayım. Değişiklik olmuyor. Onlar da cemi müennesler. Hem gayb müennes hem muhatap. Evet, bir de lem başa geldiği zaman zamanı değiştirir, sigayı değiştirir, bir de nefi yapar, manayı yani değiştirir, birden olumsuz yapar. Olumlu iken yardım eder, olumsuz olduğu yardım etmedi. Len muzarinin başına gelirken o da üç yerde iş yapar. Bir zamanı değiştirir, gelecek zaman yapar. Yansuru yardım eder. Len yansure. Dikkat edelim, burası fetha oluyor. Asla yardım etmeyecek. Gelecek zamanla ilgili nefi istikbal. Geleceği nefyediyor. Asla yardım etmeyecek. Zamanı değiştirdi. Sigayı aynı şekilde lem gibi değiştirir. 7 yerde nun düşer, 5 yerde fetha düşer, 2 yer değişmez. Yani fetha yapar, dammeyi fetha yapar. Burada cezim olmaz. Burada değişiklik olur. Yani damme fetha oluyor. İki yerde ise aynı kalıyor. Bir de nefi yapıyor. Manayı da olumsuz yapıyor. Böylece o da 3 iş yapıyor. Len geldiği zaman harekeyi dammeden fetha yapıyor. Öbürü dammeden cezim yapmıştı. Lem. 7 yerde nun düşürür dedik. 5 yerde dammeyi fethaya çevirir dedik len için. Cemi müennes nunları düşmez. Zaten burada az önce ben 2 tane dedim ya düşmüyor. Cemi müennes nunları onlar düşmüyor.
İntak, cansızları konuşturma sanatıdır. O gün not almışım. Niye? Bilmiyorum. İntak. Kaç mastar var? 4. 1. Nesren. 2. Menserun. 3. Nesreten. 4. Nisreten. Bakın nesren, nesreten, nisreten, menserun. Şu normal asil mastar. Bu mimden dolayı mimli mastar. Tabi bunun iki manası daha var. İsmi zaman, ismi mekan, bir de mastarı mimi demiştik. Nisreten bir çeşit, binay nev'a, yani çeşit, bir çeşit yardım etti. Bir çeşit yani bir şekilde yardım etti. Nesreten bir kere, binay merre, bir kere yardım etti anlamına mastardır. Bu da mimsiz mastar. Kaç ismi fail var? İki tane var. Nasir, bir de Nassar. Yardım edici, çok yardım edici. İki tane mastar var emsilede. Kökleri de dalları da ayrı olanlar nedir? Muhtelifedir. Kökleri bir ama dalları farklı olan muttaride, o da 14 siga, işte 28 siga şeklinde fiillerde. Malum fiil etken, ya etti, yaptı. Meçhul fiil edildi, yapıldı. Onu da not alalım. Üç tane dedik durum var. Gaib, muhatap ve mütekellim. Bunun manası de gaibe, muhataba şeklinde var. Mütekellim zaten ortaktır. Müfret ve cemi tektir. Tesniyesi yoktur. Müfret, tesniye, cemi, müzekker, müennes, mütekellim. Yani müfredin müzekkeri var. Müennesi de var. Tesniyenin müzekker müennesi var. Cem'in müfret ve cem, bunu niye böyle not almışım? Müfret, tesniye, cemi, yani tekil, ikil, çoğul, müzekker, müennes. Bu da müzekkerlik, müenneslikle ilgili durum. Mütekellim ise konuşan kişi demektir. Bu da üçlüdür tabi. Ödev, darabe, ketebe, dehale, zehebe, kateleyi, bunları hep ezberdir. İlla ezber lazım. Gerekirse bir ay buna devam etmelisiniz. Yani bu 366 tane şekildir emsilede biz bir önceki derste topladık. 366'nı nesere adlı bu kelimeyi biz 366 forma soktuk. Bu ezberlenecek. Bütün kelimeler için ezberlenecek.
Beşinci dersin sonu diyor. Günlük zikir yapın, tekke olur eviniz. Bunu da o günlerde not almışım. Dersin hocası biraz böyle tarikat meşrep olduğu için zikir, tabi zikir sadece tarikatçıların işi değil. Fezkuruni ezkurkum uşkuruli ve la tekfurun ayeti kerimesi var. Zikir geçtiği zaman Kur'an'da vahiy ilahi olan Kur'an-ı Kerim'dir. Yani fezkuruni, Kur'an'la beni zikredin. Bir manası budur. Kur'an'ı okuduğumuzda da zikir sayılır. Ve bizim zikrimiz Kur'an'a dayalı olduğunda zaten çok ayrı bir ehemmiyeti olur. Misalen Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçtiği üzere olan ezkarı var. Rabbi inni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin dersek o zikri uygulamış olur. Hz. Yunus Aleyhisselam'ın yine La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bir de Hz. Musa Aleyhisselam'ın Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Evet. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ey Rabbim, bana indireceğine ben fakirim, muhtacım. Hayırdan, hayır cihetinden bana indireceğine ben fakir, muhtacım. Bu zikri dil ile zikretmek suretiyle Risale-i Nur külliyatında Bediüzzaman, Üstad Bediüzzaman radıyallahu anh 33'er defa tavsiye ediyor. 33 sayısını da işte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber'deki hadis-i şerife dayanan 33'er adet söylemeye dayandırıyor Üstad. Bu zikirleri de 33'er defa tavsiye buyuruyor. 6 tanedir. Birisi de Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ellezîne kâle lehum innen nâse kad cema'u lekum fahşevhum fezâdehum îmânen ve kâlû hasbunallah ve ni'mel vekil. Yine Kur'an-ı Kerim'in zikrettiği bir tesbih hasbunallah ve ni'mel vekil. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzere zikredersek bu da zikir sayılır. Dolayısıyla illa bunu tarikata hamletmeye gerek yok. Cenab-ı Mevla şu dersin hayırlı ve feyizli bereketini nasip eylesin. Amin.